Vatan sağ olsun.
Cebinde bulmuşlar.
Ne yazmış?
Marş. Beşiktaş'ımıza.
Frenlerinin kullanıldığı katlanabilir model şimdilik tek gibi duran
Katına çıkarıldı. Teşvikler kapsamında tüketicilere aldıkları elektrikli araç için 6.000 avroluk indirim yapılacak. Bu indirim devlet tarafından karşılanacak. Ayrıca teşvik kapsamında yer alan markalar da ekstra olarak 3000 avroluk indirim sağlayacak. Böyle
Ben orayı dolaşana kadar bir saat zaman kaybediyorum.
Anda
Diyebiliyor muyuz?
Daha iyiye gideceksiniz.
Hayır, diyebilir mi? Tamam işte ileriye gitmek için de.
Yani sizce parlamenter sistem Türkiye'ye uygun değil miydi?
Bakın ileriye gitmek için de. Bakın.
Aydın Bey, şu anda bu sistemin